Merhaba sayın izleyici. Tekrardan bir simya denemesiyle karşınızdayız. Bu vatandaş satamadık. O yüzden ben üste atmaya karar verdim. Hasan abinin de haberi yok. Bakalım. İnşallah geçecek ve mükemmel olup güzel bir efsun gelecek. Hasan abinin simyasını halledeceğiz. Şöyle mi yapıyordu Hasan abi? Ne yapıyordu? Neyse ya, ben direkt şunu kapatıp şöyle yapıyordu herhalde Hasan abi. Başarısız dedi ya. Vay anasını, gelen efsuna bak. Uf, geçeydi iyiydi ama ya. Şu efsun geçip de gelse.
Muhtemelen düşer. Lanetli.
Tamam. Göreceğiz. Allah Allah. Karşıma
Bastın mı?
basma.
6 da yeter. Düşerse 5-6 yapar bırakırsın. Çok sıkıntı değil yani. Boşa kutsama gitmez.
Karşıma.
Oley be Hasan abi. Oldu abi, oldu.
Hı.
<laughs>
Aha.
Hasan abi yaptım.
Ne geldi?
Mükemmel, mükemmel mi?
Mükemmel oldu abi, 10 numara oldu.
Ne var?
Tam STR Ort mu?
STR Çifort.
Oo, süper. Eline sağlık.
Hayırlı olsun abi.
Ne? Göster bakalım. Şeye mi attın?
Anadolu'da.
Anadolu'da abi şu anda.
Ne geldi?
Haftaya çift ortalama saldırı değeri abi.
5'e düştü.
Süper.
Ort STR mi?
Süper.
Aynen.
Süper süper. Hiç gerek yok.
Bayağı iyi.
Süper.
Hasan abi hayırlı olsun.
Benim kullandığım Mazda da